Yaprağı çocuklara bıraktım ama ne yapıyor acaba? Yağmur, Atlas ne yapıyorsunuz?
Yaprakla oynuyoruz anne.
Yağmur, Yaprak, Atlas. <laughs> Yaprak, Atlas abiyle Yağmur abla mı var kızım burada? Ne yapıyorlar sana anneciğim? Ne yapıyorsun Yağmur? Ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun kızım?
Oh, elimi ısırdı.
Ne yaptı?
Elimi ısırdı.
Elini mi ısırdı?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Yuh yani acımamıştır herhalde o kadar.
<laughs>
Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Şaka yaptım. Bakayım ısırdı mı gerçekten Yağmur?
Hı hı.
Dişi mi çıktı kız senin? Yaprak.
Yaprak.
Bakayım. Aa, dişi çıkmış.
Dişi çıkmış.
Yağmur. Yaprağın dişi çıkmış. Anneciğim.
Aa!
Sen gördün. Atlas.
Ne?
Gördün mü, yaprağın dişi çıkmış.
Bakayım bakayım.
Bak. Bak. Gördün mü?
Nerede?
Gördün mü halacığım?
Anne hepsi.
Evet. Ya benim kızımın dişi çıkmış. O yüzden ısırdı herhalde.
Canım kardeşim.
O zaman şey mi yapsak buna ya? Senin karnın mı acıktı, ablanın parmağını ısırıyorsun sen? Yaprak. Yaprak. Kız. Ne yapıyor bu abiyle abla ya?
Yaprak gel.
Oyun mu oynuyorlar? Atlas, yaprağın saçını beğendin mi? Bir çeksene elini anneciğim. Yaprağın saçını beğendin mi Atlas?
Evet.
Güzel olmuş mu?
Harika, beğendim.
Harika değil mi?
Yaprak gel gel gel.
Ben de senin tişörtünü çok beğendim. Çok güzelmiş.
De başladı.
Evet, çok güzelmiş tişörtün, pijama maskeliler.
Böyle yapınca düzenli oluyor.
Evet, evet halacığım.
Yaprak gel
Kedi çocuk.
Evet.
gel gel gel.
Zaten nere?
Evet.
Bakıcı.
Evet baykuş kız.
Yani ama giyer.
Yani. Evet. Yaprak da çakıl var ya taş devrinde. Yağmur, sen onu biliyor musun? Efendim.
Yani giyek ama ya
Evet. Diğeri.
giyiniyor.
Sen biliyor musun Yağmur diğerinin adını? Ne onların adı biliyor musun?
Ne?
Hı?
Giye ama ya.
Evet.
Efendim?
Biliyor musun sen onların adını?
Hayır.
Bilmiyor musun anneciğim? Sen izliyordun ama onları.
Anneciğim bilmiyorum adını.
Allah Allah. Yaprak senin dişlerin mi çıktı efendim?
Yiyek. Ama ya
Biraz, bence birazcık düşünsen. Olur mu?
Anne çok... Sen ne diyordun?
Olur mu?
Anne sen ne diyordun?
Ne diyordum?
Hayır, taş devri falan.
Ha, Taş Devri diye çizgi film vardı. Biz küçükken izliyorduk. Orada Fred'in kızı vardı. Çakıl. Onun resmi. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Dişlerine bakacağız.
Yapma.
Gıdı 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 gıdı.
Yapma.
Gıdı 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 gıdı. Ablasına kızı gıdı gıdı
Yapma.
Yaprak.
gıdı.
Yapma.
Gıdı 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 gıdı. Yavaş yavaş Yağmur, yavaş, kolunu incitme.
Yaprak gidi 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 gidi.
Yaprak bak abi C yapıyor.
Yaprak gidi gidi gidi.
Dur bir dakika ben yapayım dur.
Bir dakika, bir dakika, sakin olun.
Kızım ayak tutuyor.
Yaprak. Yaprak. Kızım gözlerini niye öyle yaptın annem? He kızım. Annem. Senin dişlerin çıkmış, kimsenin haberi yok ya.
Evet.
Anneciğim. Göbüşünü açma, göbüşünü açma. Gıcı gıcı yaparım, göbüşünü açma. Yavaş Atlas, ayağına dikkat et. Göbüşünü açma. Bıcı bıcı yaparım. Bıcı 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 bıcı.
Bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 bıcı.
Bir daha yap bakayım.
Sabate.
Yaprak bıcı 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 yaprak. Açma göbeğini, açma açma açma.
Yapma yapma yavrum, yapma, yazık yazık. Yazık.
Ay.
Ya biz şey yapalım o zaman ya, bir meyve yapalım ona.
Ha?
Tamam mı? Meyve yapalım da getirelim. Hadi sen emziğine ben şeftali koymuştum.
Evet.
Getirsene Yağmur. Getirir misin? Hadi anneciğim. Yaprak kızım, şeftali mi yiyeceksin sen? Gittiler, oh be, kafamızı dinledik Yaprak. Abiyle abla gittiler. Kafamızı dinleyeceğiz biz, değil mi anneciğim? Bakayım, beni de ısıracak mısın? Ay, elimi ısırdı. Ay. Ay. Sen ısırıyorsun ya. Ya sen ısırıyorsun ama ya.
Geldim.
Getir bakayım. Getir bak. Yok mu? Getirmedin mi? Yaprak sen beni ısırıyorsun Yaprak. Yaprak sen beni ısırıyorsun Yaprak. Olmaz. Ay. Ay. Ay ısırdı ısırdı ısırdı. Ay ısırdı ısırdı kızım. Al bakalım kızım. Dişlerin çıkmış ya, artık daha rahat onu şey yaparsın. Heh, şeftali yesin benim kızım. Şeftaliler de çok suluymuş ya. Bir dakika yavaş Atlas'cığım, yavaş. Oturur musun Atlas'cığım? Otur. Ya yerleşemedi çocuklar bir türlü. Kızım güzel mi tadı anneciğim? Güzel mi tadı kızım? Evet, beğenmiş bence. Beğenmiş bence. Hadi sen meyveni ye. Biz de abiyle ablayla resim çizelim. Biraz oyunlar oynayalım.
Anne. Anne bak.
Ne oldu?
İzi bile var ya.
Bakayım. Orayı mı ısırdı kız? Sanki başka bir yeri ısırdı o. Sen var ya, sen çok numaracısın ama ya. <laughs> Bu abla numara yapıyor, numara yapıyor, numara yapıyor benim kızıma. Bu abla numara yapıyor. Hadi bakalım, kapatıyoruz videomuzu.
Anne, bir şey demeyi unuttum.
Evet.
Ne diyeceksin?
Ve kanalımızda anayana oyun görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Değil mi kızım? Ay benim kızım.
Ne?
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped.